Şöyle bildiğimiz, her gün yediğimiz bir sebzenin inanılmaz cilt bakımı faydaları olabileceği hiç aklınıza gelir miydi? Peki size desem ki o çok sevdiğimiz enginar meğer cildimizi yaşlandıran görünmez düşmanlara karşı gizli bir silahmış. Ne derdiniz? Hadi gelin bu konunun arkasındaki bilime bir dalalım ve enginarın sırları neymiş beraber bakalım. Şimdi çoğumuz cilt yaşlanması deyince aklımıza hemen geçen yıllar geliyor, değil mi? Ama bilim insanları diyor ki durun bir dakika, hikaye o kadar da basit değil. Asıl suçlu belki de her gün farkında bile olmadan maruz kaldığımız o çevresel faktörler olabilir. Yani etrafımızdaki dünya. İşte bilim insanları bütün bu çevresel ve yaşam tarzı faktörlerinin toplamına bir isim vermişler. Ekspozom. Evet, bu kelimeyi aklınızda tutun. Ve sakın ha, bu sadece havalı, bilimsel bir terim sanmayın. Bu, cildimizin sağlığını ve görünüşünü tepeden tırnağa etkileyen her şeyin bir özeti aslında.
Ve işte asıl bomba geliyor. Bakın bu grafiğe, gördüğümüz cilt yaşlanmasının tam %80'i, evet yanlış duymadınız, %80'i bu bahsettiğimiz ekspozomdan kaynaklanıyormuş. Genetiğimizin payı ne kadar dersiniz? Sadece %20. Bu ne demek biliyor musunuz? Kontrol aslında sandığımızdan çok daha fazla bizim elimizde.
Peki tamam da bu ekspozom tam olarak neyin nesi? Şöyle düşünelim. Güneş ışınları, şehirdeki o hava kirliliği, yediğimiz içtiğimiz şeyler, hatta ne kadar uyuduğumuz, bunların hepsi birleşiyor. Cildimiz adeta hayatımız boyunca bu faktörlerden oluşan bir kokteyle maruz kalıyor. İşte bu kokteylin adı ekspozom. Aslında cildimiz her an, her gün sessiz ama çok çetin bir savaşın içinde. Bu çevresel saldırılar oksidatif stres diye bir şeye yol açıyor. Bu stres de inflammaging denen bir süreci ateşliyor. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında şu demek: düşük seviyeli ama hiç durmayan kronik bir iltihaplanma hali. Ve tahmin edin ne oluyor? Bu durum yaşlanmayı fena halde hızlandırıyor. İyi de bu savaşta biz tamamen savunmasız mıyız? Bir müttefikimiz yok mu? Cevap, hiç beklemediğiniz bir yerden, doğrudan mutfağımızdan geliyor olabilir. Hani o antik çağlardan beri şifasıyla bilinen enginar var ya, işte modern bilim onu şimdi yeniden keşfediyor.
Evet, aynen öyle, doğru duydunuz. O sıradan dediğimiz sebze, yani bilimsel adıyla Cinara cardunculus, bildiğimiz enginar işte, meğer tam bir koruma kalkanıymış. Cildimizi korumak için de inanılmaz bir potansiyel taşıyormuş.
Peki enginarı bu kadar özel yapan şey ne? İçinde ne var bunun? İşte sırrı burada. Enginarın yaprakları, polifenoller, flavonoidler gibi doğanın en güçlü antioksidan ve antiinflamatuar, yani iltihap karşıtı bileşikleriyle doluymuş. Bu molekülleri cildin savunma ordusunu destekleyen minik süper kahramanlar gibi düşünebilirsiniz.
Tabii bilim insanları bu böyle deyip bırakmıyor, bunu kanıtlamaları lazım ve bunun için de gerçekten çok zekice bir yöntem bulmuşlar.
Adeta yüzünüz için mükemmel bir A/B testi gibi, hani bir şeyin işe yarayıp yaramadığını anlamak için yapılan karşılaştırmalar vardır ya, işte onun gibi nihai bir deney tasarlamışlar.
Bakın çalışma nasıl yapılmış, çok sağlam bir metodu var. Özellikle dışarıda çalışan, yani o bahsettiğimiz ekspozoma bolca maruz kalan 22 kadın gönüllü bulunmuş. Sonra her birinin yüzünün bir yarısına enginar özütlü aktif krem, diğer yarısına ise içinde aktif madde olmayan, yani plasebo bir krem sürmüşler. Ve 28 gün sonra da hadi bakalım sonuçlar neymiş diye ölçmüşler.
İşte burası çok önemli. Çalışmanın güvenilirliği de buradan geliyor. İki krem arasındaki tek fark neydi biliyor musunuz? Sadece ve sadece %1,5 oranındaki enginar yaprağı özütü. Geri kalan her şey aynı. Bu ne demek? Eğer ortada bir başarı varsa bunun tek bir sorumlusu olabilir. Bizim bitkisel kahramanımız enginar.
Ve 28 gün geçti. Veriler toplandı. İşte en heyecanlı kısım. Bakalım bu beklenmedik kahramanımız cildin o görünmez savaşında ne kadar işe yaramış? Hazır mısınız? Çünkü rakamlar yalan söylemez.
İlk sonuç gerçekten çarpıcı. Enginar özütünün kullanıldığı yüz yarısında kırışıklıkların derinliğinde ortalama %5,2'lik bir azalma görülmüş. Bu, cildin daha pürüzsüz bir hal aldığının rakamlarla kanıtı.
Ama hepsi bu değil. Sadece kırışıklıklar gitmemiş, cildin genel görünümü de iyileşmiş. Aktif kremin sürüldüğü tarafta cilt parlaklığında tam %19'luk bir artış var. Yani daha canlı, daha aydınlık, daha sağlıklı bir ciltten bahsediyoruz. Ve bence en ama en önemli sonuç bu. Bakın, enginarlı taraf cildin kendi antioksidan savunma sistemini %20,2 arttırmış, plasebo tarafı ne kadar arttırmış? %12,3. İşte kritik nokta bu. Enginar özütü sadece dışarıdan bir kalkan olmuyor, cildin kendi kalkanını, kendi savunma mekanizmasını da güçlendiriyor. İçeriden bir destek veriyor.
Peki, bütün bu rakamlar ne anlama geliyor? Sonuç ne? Şuna bakın. Sadece 28 gün sonra enginar özütü sürülen cilt ortalama olarak 2,3 yaş, evet 2,3 yaş daha genç görünmüş. Bu inanılmaz bir sonuç. Tamam, bilimsel veriler harika. Peki bu bizim için, yani günlük hayatımız için ne anlama geliyor? Gelin şimdi bu sonuçların bugünkü cilt bakımı anlayışına nasıl oturduğuna bakalım. Aslında bu alıntı her şeyi özetliyor. Artık olay yaşlanmayı durdurmaya çalışmak değil, yeni kavram iyi yaşlanmak. Yani amaç cildin sağlığını, direncini desteklemek ve her yaşta en iyi, en doğal haliyle parlamasını sağlamak. İşte bu çalışma da enginar gibi doğal içeriklerin bu felsefede ne kadar kilit bir rol oynayabileceğini gözler önüne seriyor. Enginarın bu kadar şaşırtıcı bir gücü olması insanı gerçekten düşündürüyor. Doğanın bize sunduğu potansiyel ne kadar büyük, değil mi? Düşünsenize mutfağımızda, bahçemizde, yani gözümüzün önünde duran daha ne gibi sırlar, ne gibi mucizeler keşfedilmeyi bekliyor. Kim bilir, belki de bir sonraki büyük cilt kahramanı sandığımızdan çok daha yakındadır.